Hanımlar beyler, Handan ve babanın oğlu Kemal. Handan.
Merhabayım.
Ne haber?
İyi, çok iyi be.
Kemal'i tanıyorsunuz. Gerçekler Acıdır'ı izleyenler Handan'ı da muhakkak tanıyorlardır. Çok yakın bir şey oldu. Kemal o kadar önemli bir adam ki.
Estağfurullah aga.
Vallahi acayip bir adam. Bakın üç gün önce İstanbul'dan Çanakkale'ye bir düğüne gider iken ailemle beraber, aynı zamanda nikah şahidiyim de, aracım bozuldu ve yolda kaldım. Tekirdağ'da. Salak gibi sigorta şirketini aradım. Böyle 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 asla yardımcı olmadılar. Burada sigorta şirketinin adını verip rencide de etmek istemiyorum. Çünkü aranızdan mutlaka belki birileri sigortada çalışıyordur. Burada ismini konuşup da bu kadar önemli bir kurumun beni orada affedersiniz gibi bırakmışsa özür diliyorum. Neyse, iki saat işler çözülemedi. Hatta minicik bir detay anlatacağım size. Sigorta şirketinde kadın bana telefonda dedi ki e, şöyle yapalım, çekiciyi ayarladık dediler, ayarlamadılar. Uzatmayayım. Devam etmek için araç istiyorsanız biz bulamadık. Eğer siz bulursanız biz ödemesini yaparız dediler.
Demişler.
Dedim ki hanımefendi, sigorta şirketleri böyle çalışmaz. Hizmeti siz verirsiniz, ödemeyi biz yaparız. Şu anda tersi geldi. Neyse iptal ettim. İki saatin sonunda dur dedim Kemal'i arayayım. Ben on dakika sonra çekicinin üstündeydim. Trakya'nın muhtarı Kemal.
Ya. Agamı mikrofon çalışıyor mu be?
Mikrofon çalışıyor, gel. Gel mikrofona konu.
Yani onu ben sırt, sırtımda götürürüm İstanbul'a, gene götürürüm. Bırakır mıyım onu be?
Ya bak şimdi. Ben de onu överek bir altlık yaptım ki birazdan yiyeceği acı biberlerle ilgili.
Ben bir, ben bir tur attım zaten.
Vallahi.
Attım da bir de İzmir'de yanacağız.
Hemen başlayacağım. Şimdi birinci etapta önce cevabı veren yırtar, sona kalan dona kalır ve biberi yer. Soracağım soru ikisiyle ilgili, ikisinin çok iyi bildiği çok çok basit sorular.
Çocuklardan soracağım o zaman.
Mesela kaç çocuğunuz var?
İki.
Bravo, böyle soru mu olur? <laughs>
Ya ne bileyim.
Bu denemeydi, mikrofonu denedik şimdi. Çocuklardan sorayım o zaman. Hangi yıldayız?
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi yedi yılında çocuklarınızın doğum günü pastalarına koyacağımız mumların toplamı kaç olur?
on altı.
iki bin yirmi yedi mi dedin?
on altı, on altı, on altı, on. Olur.
yirmi altı.
Böyle bir sayı yok.
yirmi altı.
yirmi altı doğru cevap.
Ya! Bir dakika be ama sonra bir dakika.
Gol!
Gol değil, gol değil, gol değil. Vara gidelim.
Soru ikisinin pastalarına konacak mumlar toplamı mıydı? Vara gittik ve federasyon sana <laughs> bu biberi
Buyurun efendim, buyurun.
Ya babam rahmetli bana dedi matematik her şeydir dedi, biz çalışmadık.
kitledi. Seç beğen al. Hemen ikinci soru gelecek.
Dur arka arkaya sorma be.
Nasıl?
Yutayım bari, ne yapayım?
Ya bir şekilde acıtacak. <laughs> Ya girişte ya.
Çok basit bir soru. Bizim dükkan burası. Ayıp söylemesi sinemalarımız var. yüzde yüz performans salonu, pervaz sahne. Orada yeme içme işleri filan falan. Biz açılalı kaç ay oldu?
On iki.
on iki ay.
Geçmiş olsun. Bak hep doğru söylüyorsun ama geç söylüyorsun.
Ya abi o da ne söylesem beş sene sonra anlıyor zaten. Sorun yok, ben yiyeyim onu.
Ben bu akşam acı biber yemeyeceğim ya.
Aramızda sekiz yaş var, ne söylesem beş sene sonra anlıyor ama bana geliyor sen haklısın diyor. Ben haklı olmak istemiyorum artık.
Birlikte çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Birlikte çalışmak, insanın eşiyle birlikte çalışmak kadar güzel bir şey var mı? Ha?
Abi.
Herkes içine götün götün cevap verdi. Bir dakika, şimdi şeyleri göreyim. Aramızdaki evlileri görebilir miyim? Parmak kaldırın lütfen. <laughs> Hedef kitle karşımda. Peki sevgili nişanlılar? Ay en nazik ekip.
Yol yakınken dönün kardeşim. <laughs> Yol yakınken dönün, bak kabriyo oldum bak. Altı hiç sorma. Alt taraftan bahsetmiyorum bile. Sen üste bak.
Peki az önce ben evliyim diye parmak kaldıranlardan Kemal'in söylediğine yol yakınken dönün diyebilecek birisi var mı?
Beş sene sonra halbuki
Akşam evde var ya cam, çerçeve.
dayanın, direnin.
O dayanın direnin de böyle yaparsan olmaz ama söyleyeyim.
Dayanın kardeşim.
Manitalar nişanlanmamış. Peki bu kalabalıktan bu üç grubu çıkardığımızda geriye ne kalıyor? Saplar, estağfurullah öyle söylemedim. Kariyerli bekarlar. <laughs> Ya, parası olan bekar demek için ev sahipleri kariyerli bekar diyor.
Kariyerli.
Kimler kariyerli bekarlar?
İki kişi var kadar. Üç mü, dört mü? Dört. Abi siz yan yana oturuyorsunuz, el elesiniz. Nasıl ikiniz de bekar? Ya. He? Ya adam, adam, adam.
Bu arada mikrofon geldi. Ay, ay, anlamadık.
Ayrıldık. on yıl evli kaldık. altı yılda ayrıyız ama hala beraberiz.
on sene önce evlendiniz. dört yıl önce ayrıldınız.
altı yıl önce.
altı yıl önce. dört sene evli kaldınız.
on yıl evli kaldık. altı yılda
İyi akşamlar. Ben şey İstanbul'a dönüyorum. Tamam. Bir aptalı anlatır gibi anlat.
iki bin dokuzda evlendik.
Çok güzel.
on yıl evli kaldık.
iki bin on dokuzda.
Bravo.
Evet.
Ya benim de dayıcım bak.
Bu cevabı az önce ver.
Öpeyim seni ağzından. Benim de planım tam oydu ama ortalık karıştı orada.
Sonra
Sonra çok iyi arkadaşız, dostuz.
Vay be.
ya şimdi tavsiye eder misiniz diye soruyor ortalık. Cam çerçeve inmesin yani. Ne mutlu size.
Ne mutlu dayıcım. Formülü bulmuşsun sen.
Allah <laughs> Allah daha ne? Bunun da bir duası yok ki yani. Hani biz bildiğimizde Allah tamamını erdirsin var. Allah tek, aa Allah tekrarını göstermesin. Allah yazdıysa bozsun. Allah bildiği gibi yapsın.
Allah bildiği gibi yapsın.
Tamam, bu oldu. Herkes Allah bildiği gibi yapsın.
Ya şimdiye kadar televizyonda iki bin dört yüz çiftle falan yarıştım. Sizin gibi tip görmedim <laughs> diyeceğim ama. Yani ben hatırlamıyorum. Serdar, Serhat buralarda mı? Hatırlıyor musunuz? Hiç böyle bir yarışmacı var mıydı? Yok bir şey yok Serdar, sen devam et. <laughs> Serdar böyle yaptı. <laughs> Yok bir şey, biz akıyoruz, devam ediyoruz.
Katılırım.
Oh.
Bazı ilkleri İzmir'de yaşarsın ondandır.
Efendim?
Bazı ilkleri diyorum İzmir'de yaşarsınız da ondandır.
İnanır mısın? Aynen öyle. Daha geçen hafta çekirdeğe çiğdem dedim ben.
Ay canım benim. Bravo. Olmuşsun ama.
Sabah kahvaltıda boyozumu yedim.
Afiyet olsun.
Ondan sonra dedim ki geleceğim, gideceğim, yapacağım, edeceğim.
Oka.
Ama Balıkesirli olduğum için bizim şive de öyle.
Yani.
Bir şey daha var, anekdot. Acelem varsa Menemen minibüsüne bineceksin değil mi amcam? <laughs> Onlar hiç durmuyor abi. Ben öğrendim onu.
Gerçekten mi?
Hiç durmuyor abi. Kırmızı, sarı, yeşil. Renk ayrımı hiç yapmıyor.
Her şeyde müthiş bir açılımı var.
Var.
Peki iş yerinde de böyle mi? İyi açılımları var.
Böyle.
Beraber mi çalışıyorsunuz?
Birlikte çalışıyoruz.
Ya.
Birlikte çalışmıyoruz. O patron, ben işçiyim.
Peki nasıl gidiyor beraber çalışmak?
Çok güzel.
Ona güzel tabii.
Bana güzel.
Zor tarafı, niye zor tarafı mı var?
Var.
Bak.
Ne?
Şimdi bazen paket çok hızlı oluyor bizde. Kemal de pakete çıkıyor yoğun olduğu zaman. Diyorum şimdi adresi söylüyorum, neresi orası? Ya şimdi on bin nüfuslu bir ilçede yaşıyoruz. Senelerdir orada yaşıyoruz. Yani sen diyorum adresi bilinmiyor.
Ya o an aklıma gelmiyor. Ne yapayım?
Tamam, tarif ediyorum adresi, neresi olduğunu.
Sinirliyken söylüyorsun bana.
Yani on dakikalık mesafeye gidiyor, yarım saatte gelmiyor. Muhabbet etmekten.
Ne yapayım? Severim çok.
<laughs>
Bu ilk gel bir çay iç. Hadi bir çay içeyim bakayım.
E ama paket bekliyor.
Abi ikinci paketçi var ya.
İkinci paketçi varsa sen niye gidiyorsun?
Ben işte ekstralar o yorulmasın diye gidiyorum. Andan, andan beni kızdım pakete gönderiyor daha doğrusu.
Peki.
Siktir git diyor dükkandan, ben de gidiyorum. Ne yapayım?
Estağfurullah. Peki senin için nasıl bir şey eşinle çalışmak?
Yok öyle diyor. Benim için nasıl bir şey? Değişik bir tecrübe.
Ya bir bak şu tonlama bile bana kendimi Müge Anlı gibi hissettirdi yani.
Abi bana geçmişimi sorgulattırıyor.
Sebep?
Çok agresif. Para vermiyor. Bir de çok iş yaptırıyor. on beş kilo verdim abi. Çangalı nereye döndüm baksana.
E tamam, masayı çevireceksin başlarım.
Çevireceğim.
Ha?
kırk üç yaşındayım ben artık. O masanın bacaklarını birer birer oturtturuyor bana.
Allah korusun.
Abi bir kızıyor, gözünün akı kalmıyor. Komple gözü simsiyah oluyor. Öyle baktığı zaman anlıyor onu.
Peki senin buna karşı böyle bir geliştirdiğin bir reaksiyon bir şey yok mu?
Diyor tamam diyor.
E tamam. Her akıllı erkeğin söyleyeceği şey öyle değil mi?
Yani.
Aksini söyleyen delikanlıyla tanışmak istiyorum.
Ben çok söyledim işe yaramıyor dayı. Tamam deyince daha iyi oluyor.
Peki sıradaki soru geliyor. Ee, iş kolu neydi?
Tavuk döner.
Sıradaki sorumuz tavuk dönerden gelsin. Hazır mısın?
Gelsin, ben daha çok biliyorum. O bilmez, o sadece para sayar.
Vallahi. Para mı sayıyor?
Tabii abi bak o parayı başka şekilde seviyor. Hani parayı sevmek ayrı bir şey, parayı alıp sevmek ayrı bir şey.
<laughs> Ya abartma ya.
Bir gün gittim Pablo Escobar gibi oturmuş halının üstüne atmış bütün beşlikleri onlukları sayar, ne yaparsın derim, havalara atar onları. Ben de gittim bira içmeye, ne yapayım?
Bak. Biz de katı tavuk döneri mi çevirsek?